Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle güzel bir akşam geçirmenizi diliyorum. Güzel bir fal bakacağım sizlere arkadaşlar. Güzel bir açılım yapacağım tabii ki. Tüm pozitif enerjilerimi toparlayarak karşınıza geldim. Yani enerjili bir şekildeyim bugün. Ben de olan bütün pozitif enerjileri alıp kabul edebilirsiniz. Kötü, çirkin, negatif insanları ve olayları evrene iade edin gitsin arkadaşlar. Genel bir açılım yapacağım sizlere. Kolektife niyet aldım tekrardan. Ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet, yurt içine ve yurt dışına yapmaktayım. Bana ulaşabilmek çok kolay. Videolarımın altında açıklama bölümü vardır ve orada link bıraktım arkadaşlar. Bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet, artık açılımımızı yapalım derim. Sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Niyetlerimize dahil olabilmek için baktığım açılımları, yaptığım açılımları daha doğrusu üzerinize alabilmek için sadece ve sadece abone olup beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Tabii ki tüm zil bildirimlerini açmak da sizlere kalmış bir şey. Yani benim açılımlarımı kaçırmamak için zil bildirimlerini açın derim arkadaşlar. Evet, ben artık güzel abonelerimin güzel falına bakacağım. Artık dilekler tutulsun. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım ki yıldızınız yüksek, enerjileriniz de bol olur arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim bakın. Bu sizin fincanınız. Öncelikle güzel, ferahlı ve temiz bir fincan. Detaylı bir şekilde açılımı yapmam gerekiyor. Arkadaşlar bakar mısınız tam ortaya? Sanki hani böyle parmak basarsınız ya o kem gözleri patlatabilmek için. Yakın bir süre içerisinde bir şifalandırma yaptıysanız eğer ki bu şifalandırmayı gösteriyor ve kurşun döküldüyse hanenizde o da gerçekten o gözü patlatmış. Artık üzerinizde bir göz görmedim. Allah'a çok şükürler olsun. Kem gözlü insanlar ve kötü kalpli insanlar sizlerden uzak olsun diyerek falıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Sevgili arkadaşlarım, şurada gördüğünüz gibi bir uçak çıkmış. Yani uçak yolculuğuyla hanenize gelecek olan bir insan var. Beklediğiniz bir kişi, yollarda böyle yollarını gözlediğiniz bir insan gerçekten. Üç vade içerisinde, üçlü vadeler içerisinde evet hanenize ayak basacak ve siz gerçekten çok mutlu olacaksınız, çok sevineceksiniz ve sevinç gözyaşlarıyla birlikte içinizde barındırdığınız o özlemi son bulduracaksınız arkadaşlar. O özlem son bulacak, emin olabilirsiniz.
S harfi çıkmış iki vade içerisinde. Beklediğiniz, istediğiniz, arzuladığınız ve niyet ettiğiniz kim ise. S harfi çıkmış sevgili dostlarım ve o insanla karşılık geleceksiniz. İki vade içerisinde 2 gün, 2 hafta ve 2 saat bile olabilir. Bir konuşma yapacaksınız. Temiz bir konuşma olacak. Kafanızdaki soru işaretleri aklınızdan gidermek için, o soru işaretlerini son buldurabilmek için gerçekten bir konuşma yapacaksınız ve tamamen tertemiz arınmış bir şekilde ilişkinize devam edeceksiniz ve bir barışma sağlanacak. Net olarak söyleyebilirim bunu. Evet, şurada yılan gibi olan bir insan çıkmış. Gerçekten yılan gibi ve hanenin etrafını sarmaya çalışıyor kendisi. Ama kendi kazdığı kuyuya kendisi düşecek. Yani sizlere hiçbir zararı olmayan bir insan. Net olarak söyleyebilirim. Evet, şurası çok güzel olmuş arkadaşlar. Şuradan şuraya. Şimdi bir insan var, pişmanlıklarını çok aşırı derecede, çok yoğun bir şekilde. Hani böyle bir insan bazen der ya, sonbaharda söyleriz genelde. Dört mevsimi bir günde yaşamak. Bu insan da dört tane duyguyu bir anda yaşıyor şu anda. Özlemek, pişmanlık, özlemek çok fazla. Pişmanlığı da aynı şekilde. Sevgi ve kendisine duyduğu suçluluk duygusu. Kendisinin suçlu olduğunu bilen bir insan, gerçekten geri dönüşünü yapacak olan bir insan, etme bulma dünyası deriz ya, aynen o şekilde. Allah'ın sopası yok tabii ki. Başına gelen bütün olaylardan sizi sorumlu tutmuş olan bir insan bu. Yani atıyorum işte ben Ayşe ya da Mehmet'in çok fazla ahını aldım ve benim başıma gelenler bu yüzden diyor kendisi. Nihai bir kaza görünüyor. Nihai bir kaza dediğim geçmiş zamanda da olabilir, gelecek zamanda da olabilir. Sizin ah ettiğiniz bir insan. Ben bir araç görebilmekteyim ve aracın sağ tarafında biraz hasar görebiliyorum. Bu insanın gerçekten sizlere yapmış olduğu bazı suçlar, sizlere yapmış olduğu bazı haksızlıklar artık ilahi adalet devreye girmeye başlamış, tecelli ediyor. Ve anahtar çıkmış en dipte. Anahtarla alakalı olan bir konusu var ve bu konuyu halledecek, net olarak görebilmekteyim. Bu bir araba anahtarı olabilir. Kaza geçirdiği için belki de arabanın perti çıkmış olabilir arkadaşlar. Çünkü gerçekten ters tepe takla gelmiş. Özellikle mal varlıklarına ya da maddi olarak çok fazla bir bozguna uğrayan bir kişi diyebilirim. Dönecek sizlerden bir helallik isteyebilir ama o helalliği vermeyeceksiniz çünkü sizlere çok haksızlık yapılmış ve sizleri çok üzmüş olan bir insan bu. Neredeyse bütün hayatınızı ona adamışsınız ama bütün hayatınızı darman duman etmiş, çekmiş, gitmiş olan bir insan. Yani bir kişiye sizi değişmiş, bir ihanete uğramışsınız, net olarak bunu söyleyebilirim. Derler ya Allah'ın sopası yoktur, sillesi ağır olur diye. Aynen de öyle. Allah'ın tokatı ağır olur arkadaşlar.
Bunu bilmeyen insanlar var. İlahi adalet tecelli edecek ve siz sadece ilahi adalete güvenin. Ben başka da bir şey demiyorum sizlere. Evet, iş ile alakalı beklentiler, iş ile alakalı başvuru ve başvurulardan gelebilecek olan haberler net olarak var. Ve avucunuzun içerisinde iki tane haber var arkadaşlar. Nasip kısmetinizin kapalı olduğu bu zamanlarda. Artık o nasip kısmetiniz bir şekilde açılıyor ve o nasip kısmetinizden akan bol nasip, bol kısmet, bol bereket, bol kazanç net olarak görebilmekteyim. Yani size diyebileceğim şu ki nasipleriniz kapalıyken yapmış olduğunuz başvurulardan hiçbir şekilde haber alamamışsınız. Ama artık net olarak şunu söyleyebilirim ki nasipleriniz açılmış, ardına kadar açılmış olan nasip ve kısmetleriniz var. Ve arkadaşlar her zaman söylüyorum, damlamayacak, akacak. Gerçekten çok bereket, bol bereket, az insan, çok huzur demek istiyorum sizlere. Çünkü hayatınızdan soyutlayacağınız insanları çok fazla görebilmekteyim. Hayatınızda daha doğrusu arkadaşlar, hayatınıza dair güzel bir temizlik yapacaksınız. İnsanlara dair olan bir temizlik olacak bu. Yani sizin işlerinize yaramayan insanları bir kenarıya kaldıracaksınız, bir kenarıya koyacaksınız. Evet, kalp kırmayacaksınız ama muhabbeti de keseceksiniz açıkçası. Ciddi anlamda bir muhabbet kesilecek ve bu kestiğiniz muhabbetten sonra gerçekten çok ferah yaşayacaksınız ve iletişim halinde olduğunuz insanlar sizlere yetecek ve artacak. Yani işe yaramayan dediğim arkadaşlar, onu da açmak istiyorum. Tabii her işimize yarayan arkadaş olacağız diye bir şey yok burada. Onu demek istemedim kesinlikle. Sizin zor zamanlarınızda yanınızda olan insanları yanınızda tutacaksınız. Hani iyi gün dostu değil de hem kötü gün hem iyi gün dostu olanları yanınızda tutacaksınız. Bakın burada bir aslan çıkmış arkadaşlar. Gördünüz mü aslan? Zorlu bir döneme giriyorsunuz ve bu zorlu dönem, hani derler ya ekmek artık aslanın midesinde diye. Çok zorlu bir döneme gireceksiniz. Ekmek paranızı kazanabilmek maksadıyla. Zorlu dönemlerden geçmişsiniz ve bu zorlu dönemler artık sona ermiş. Evet, temiz, güzel, ferahlı bir dönemdesiniz ve bu dönem ciddi oranda sizleri çok ferahlatacak ve ellerinizi açıp şükür edeceksiniz arkadaşlar. Çok güzel, ferahlı ve mutlu olacaksınız. Evet, beyefendiler için söylüyorum. Eril dostlarım, eril enerjilerim. Şimdi bir hanımefendinin gidişini görmekteyim ben burada. Bir eş olarak görebilmekteyim. Yani eşiniz almış başını ve çekmiş gitmiş olarak görüyorum. Evet, bir üçüncü kişi çıkmış. Aranızda bulunan bir üçüncü kişi var. İlla eşiniz olmasına gerek yok. Bu insan nişanlınız, partneriniz olabilir beyefendiler.
Evet, bu bayan sizlere geri dönüşünü yapacak, eminim yapacak. Evet, artık siz böyle yılmışsınız, bıkmışsınız, tükenmişsiniz ama bu insan çok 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 inatçı bir kişi. Ciddi oranda inatçı, gururlu ve sinirli bir insan. Artı parantez açıyorum, alıngan bir insan bu. Konuşacaksınız, görüşeceksiniz, yumuşatacaksınız kendisini öncelikle. Sizin adım atmanızı bekleyen bir insan, kalp kırıklığı yaşamış. Halbuki sizlerde bir sorun ya da sıkıntı görmedim ben. Kendi kendine kalp kırıklığı yaşamış olan bir bayan bu. Geri dönecek mi? Evet arkadaşlar, geri dönüşü olacak. Peki hemen ne zaman diye soracaksınız. Ben biliyorum. 2022 olarak görünüyor arkadaşlar. İlk ayı diyelim, olumlamayı yapalım. Sizler de alın ve kabul edin lütfen. Evet. Beyler, bayanlar. Güzel dileklerinizi tutun bakalım. Sevgili abonelerim. Abonelerim. İnşallah bütün istek, dilek, arzu, niyet, hacetlerinizin hepsi kabul olur arkadaşlar. Ben diliyorum ki sizler çok mutlu olacaksınız. Gördüğünüz gibi önünüzde, evet, görüyorsunuz akıyor arkadaşlar. Sular seller gibi akacak ve siz tuttuğunuz dileğiniz neyse gözyaşlarıyla, evet, gözyaşlarıyla olacak olan bir dilek. Evet sevgili dostlarım, şurada resmen imparator gibi oturmuş olan bir insan ve yanında da ayakta duran iki kişi. Arkadaşlar hanenin içerisinde bir kişi var. Şöyle göstereyim. Hanenin içerisinde bir kişi. Şöyle olumlamak istiyorum ben bunu. 3 tane çocuğu olan, 2 erkek, bir tane kız çocuğu olan bir beyefendi var burada. Ve eşi de oturmuş resmen. Hani böyle dizinin dibine oturmuş resmen gördüğünüz gibi. Ve bu beyefendi sanki bir şeylere kırılmış. Hatta bir tane daha çocuk var arkadaşlar burada. Sanki 4 çocuklu, aynen. Sanki bir şeylere kırılmış. Suratını böyle yukarıya doğru kaldırmış. Hani sizi dinlemiyorum ya da benim kalbim kırıldı gibilerinden bir şeyler düşünüyor. Ve ayaklarınıza kapanan bir insan var. Şurayı gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar net olarak çıkmış. Bakın. Evet. Sanki bakın sandalyenin çizgilerine kadar çıkmış arkadaşlar. Sandalyede oturmuş olan bir insan. Evet, sıkıntınızı, yuvanızı kurtaracaksınız. Sıkıntılar ayak altına alınacak, net olarak söyleyebilirim ben bunu. Evet, zor dönemlerden geçiyorsunuz. Alınganlık dönemi ya da biraz böyle nasıl derler ona, hassas bir dönemden geçiyorsunuz. Aile olarak hassas bir dönemden geçtiğinizi görebilmekteyim. Ama bu hassas dönem bitecek arkadaşlar. Siz güçlü insanlarsınız. Her ne olursa olsun, konu ne olursa olsun, ölüm haricinde başınıza gelebilecek olan en ufak ya da en büyük olaylardan tertemiz, tereyağından kıl çekercesine halledebilirsiniz. Çünkü sizler güçlüsünüz. Altıncı hisleriniz güçlü, sezgileriniz güçlü ve varoluşunuz, sizlerin varoluş tarzı güç. Gerçekten güç. Çok güzel, temiz, ferahlı paralarınız gelecek elinize. Toplu toplu emanet paralarınız, borçlarınızdan arınacaksınız. Tertemiz yapmak istedikleriniz var. Ev almak istiyorsunuz, araba almak istiyorsunuz, yatırım yapmak istiyorsunuz. Arkadaşlar kendi kendinize düşüncelerinizi net görebilmekteyim. Ama ve lakin şöyle bir toparlarsam, velhasıl kelam diyorum. Çok güzel bir hayat tarzı, yaşam tarzı sizleri bekliyor. Bütün negatiflikler pozitife doğru dönecek ve benim bütün sevgili abonelerim tertemiz bir şekilde gün yüzüne çıkacaktır. Bütün olumlamaları sevgiyle alıp kabul edin lütfen. Hepinizin çok mutlu olmasını istiyorum. Hepinizi de ayrı ayrı çok sevmekteyim. Arkadaşlar sizleri biraz da olsa psikolojik olarak, moral olarak düzeltmeye çalışıyorum tabii ki. Ne görürsem onu söylemek durumundayım. Ben pozitif olduğum için, sizler pozitif olduğunuz için, enerjilerimiz birbirini tamamladığı için, alma verme dengelerimizi kullandığımız için açılımlarımız daima, daima pozitif olarak görünüyor sevgili dostlarım. Böyle devam edin lütfen. Güzel bir gelecekle karşılaşacaksınız. Kalbinizin ekmeğini yiyeceksiniz hepiniz. Niyetlerimize dahil olabilmek için beğen butonuna lütfen basın arkadaşlar. Abone olun ve tüm zil bildirimlerini açın ki benim açılımlarımı kaçırmamak maksadıyla. Çünkü farklı farklı açılımlar yapacağım. Canlı yayında soru cevap halinde ilerleyeceğiz. Daha yeni bir kanal diyebilirim. Daha bir seneliyiz arkadaşlar. Sevgili ailem ile, yani sevgili YouTube ailem ile birlikte daha bir senelik aileyiz. Gitgide açılacak kanalımız, daha güzel şeyler sizleri bekliyor olacak. Şu fincanın üzerindeki yazı benden hepinize gelsin <laughs> arkadaşlar. Biraz da böyle tabii ki de şakalaşmak gerekiyor ara sıra. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Destek ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz benim için çok değerlisiniz. Eril de dişil de çok değerli benim için. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım ki açılımımı beğenirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım. Tekrardan görüşmek dileğiyle.